Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim inşallah. Bugün sizlerle birlikte kendi ekmeğimizi kendimiz yapacağız. Az malzemeli, çok lezzetli bir ekmek olacak. Ben şöyle göz kararı unumu aldım. Bir yemek kaşığı maya. Şöyle hatta ilave edeyim. iki tatlı kaşığı da tuzum var. Bir de ılık suyum. Hepsi bu kadar. Bismillah. Yoğurmaya başlayalım. Suyumuz ılık. Arkadaşlar ben hamurumu şöyle yoğurdum gördüğünüz gibi. Yumuşak bir hamur elde ettim. Poğaça hamurundan birazcık sert olsun. Şimdi birazcık üzerine un serpeceğim. Mayalanmaya bırakalım. Arkadaşlar ekmeğim mayalandı gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde. Şimdi birlikte bezeleyelim. Arkadaşlar ben şöyle hamurlarımı bezelemedim. Son kalanını da sizlerle birlikte yapalım. Şöyle biraz da yer mayasını aldıralım. Ondan sonra tekrardan pişirirken görüşürüz. Üzerlerini şöyle kapattım kurumasın diye. Tepsiye alırken tekrardan çekerim sizlere. Arkadaşlar ekmeklerim kabardı. Ben şöyle tepsimi aldım. Altına birazcık un serptim gördüğünüz gibi. Yağ kullanmıyorum. Şöyle ekmeklerimi koyayım. Birazcık unlayalım burayı. Arkadaşlar şöyle ekmeğin birini yaptım.
Arkadaşlar ekmeklerim kabardı. Gördüğünüz gibi tepsi mayasını gayet güzel aldı. Üzerlerine kuru olmasın bir yemek kaşığı sıvı yağ, birazcık da su koydum içine. Üzerlerine sürdüm. Sizler de deneyebilirsiniz. Şimdi piştikten sonra tekrardan çekerim sizlere. Arkadaşlar şöyle ben ikisini de kestim ekmeklerimin. Hiçbir hamurluk yok. Gayet güzel pişmişler. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.